Yılın tüm mevsimlerinde, tüm aylarında gebe kalabilen koyun ırklarımız var. Birazdan bunlara da değineceğiz. Hadi bu ırkları birer birer sayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar, elimizdeki İvesi koyunumuz, örnek verecek olursak ülkemizdeki, sadece Ağustos, Eylül, Ekim aylarında gebeleşmeyi sever. Onun dışında kolay kolay gebe kalmaz. Akkaraman, Morkaraman gibi koyunlarımızsa Nisan, Mayıs aylarında da gebe kalabilir ama Akkaraman, Morkaraman gibi koyunlarımızsa yine Ağustos, Eylül aylarında çok güzel bir koçsaklık gösterebiliyorken bahar aylarında Nisan, Mayıs gibi gebeleştirmek biraz daha zordur. Bu ırkları bir kenara bıraktığımızda kıvırcık koyunu, sakız koyunu, Karacabey merinosu, Bafra gibi koyunlarımızsa yılın her dönemi koçsaklık gösterebilir. Ama unutmamanız gereken önemli bazı günler var arkadaşlar. Aralığın 15'i ile Şubat'ın 15'i arasında koyunlar genellikle koça gelmeyi sevmezler arkadaşlar. Bu bahsetmiş olduğumuz, az önce söylediğimiz kıvırcığımız, merinosumuz, sakızımız, baframız, bunlar da bu Aralık 15 ile Şubat 15 arasında kolay kolay koça gelmeyi sevmezler.